Bakınız, parlamentonun itibarı. Erdoğan'dan başladım. Parlamentonun itibarına saygı duymuyor diye. Bakanları da saygı duymuyor. Hepsi atandı. Bizim soru önergelerimize yanıt vermiyorlar. 701 soru önergesi 29 Kasım 2022 itibariyle 701 soru önergesine cevap verilmemiş arkadaşlar. Ne demektir soru önergesine cevap vermemek? Sayın Başkan, size de söylüyorum. Her bütçe konuşmasında söylüyorum. Ben milletvekilini takmam arkadaş. Kim oluyor milletvekili? Beni Cumhurbaşkanı atadı. Ben istediğim soruya cevap veririm, istediğe vermem diyor. Siz parlamentonun saygın bir bireyi olarak, bir milletvekili olarak bu tabloya evet diyorsanız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygınlığına gölge düşürüyorsunuz demektir. Benden fazla sizin itiraz etmeniz lazım. Siz itiraz edeceksiniz. Milletvekillerinin sorularına neden cevap vermiyorsunuz diyeceksiniz. Hadi başkan diyemez. Niye diyemez? Onu da ben gayet iyi biliyorum. Çünkü başkanı başkan yapan yine aynı irade. Ne diyecek şimdi? Olmaz arkadaşlar. Ben nasıl seçtiğinizi de çok iyi biliyorum. Sizin de nasıl milletvekili seçildiğinizi de çok iyi biliyorum. Evet. Gelelim başka bir konuya. Hiç şey etmeyin arkadaşlar. Ağlamayın arkadaşlar, ağlamayın, ağlamayın. Gelelim şeye. Bütçe geldi güzel. Bütçe geldi güzel. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım. Bu bütçe gelirin nasıl toplanacağını, nasıl harcanacağını bize anlatan bir bütçe. Bu bütçe ilkelerden yola çıkarak hazırlanması gereken bir bütçe. İlkelerden yola çıkarak. Bütçeyi anlatacağım. Hiç merak da etmeyin. Beni dikkatle dinlerseniz anlatacağım her şeyi size. Çocuk gibi ağlamayı, bağırmayın. Bana itiraz ediyorsan gel kürsüye, gel, gel, gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel, gel buraya. Efendim, bütçeyi parlamento yapar ama bir şey daha yapar. Parlamento kabul ettiği bütçenin yasalara uygun olarak harcanıp harcanmadığını da denetler. Parlamentonun öyle bir görevi var. Peki denetimi kimin aracılığıyla yapar? Sayıştay aracılığıyla yapar. Sayıştay'a der ki sen benim adıma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği kesin bütçeyi, kesin hesap kanunu ve bütçeyi denetleyeceksin. Acaba bürokrasi, acaba yürütme organı bunu doğru harcadı mı harcamadı mı? Ben söylemiyorum. Anayasa söylüyor. 160. madde. Sayıştay Türkiye Büyük Millet Meclisi adına bütçe harcamaları denetler diyor. Peki gelelim diğer konuya. Sayıştay denetledi.
Bakın değerli arkadaşlar, özellikle atananlara sormak istiyorum. Sayıştay 315 kamu kurumunun faaliyet raporlarına baktı. 17 kurumun faaliyet raporu hiç yayınlanmadı. Hiç yayınlanmadı. 17 kurumun faaliyet raporu hiç yayınlanmadı. Yani ne demektir? 17 kurumu yöneten kişiler diyorlar ki ne demek meclis ya? Bırakın diyor ya. Ne demek Sayıştay? Raporu bile yayınlamıyorum. Gidin kime anlatırsanız anlatın. Siz bunu içinize sindiriyor musunuz? Sindiriyorsunuz. Zaten sorun oradan başlıyor. Geliyorum. 32 kurum faaliyeti raporunda kullanılan kaynaklar hakkında bilgi vermiyor. Sayıştay'a bilgi vermiyor. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapan kuruma ben sana bilgi vermem diyor. Meclismiş. Ne meclisi diyor kardeşim? Nereden çıktı meclis? Bilgi vermiyorum diyor. Bir şey yapıyor muyuz? Bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sorun buradan kaynaklanıyor.